Oo kankacığım, araban çok şekilmiş canım.
Valla valla teşekkür ederim kardeşim. Oyunda kendim yaptım. Güzel B M W'ye benziyor. Yakışmış mı?
Vallahi çok güzel, çakma B M W olmuş. Benimki ne? Tahmin et.
Yani seninki de böyle e, Jaguar'a benziyor bir tık.
Aynen, Jaguar çakması. Hazır mısın yarışa?
Aynen hazırım kardeşim, başla.
Bas kardeşim, bas bas bas.
Hop şöyle seni bir bastıralım.
Ama ama bak yarış yapacağız dedik.
Şöyle.
Sen karaktersizlik yaptın. Gel buraya gel. Saymam saymam.
Ne alakası var? Ne alakası var?
Yan yana. Ya abi niye arabama zarar veriyorsun? Allah'ım ya, gel.
Ya ne alakası var? Benim arabanın önüne bir bak.
Gel yanıma. Tamam gel. Kaç beğeni istiyoruz onu söyle.
Hop. Kardeşim bu videoya on bin beğeni istiyoruz.
Evet arkadaşlar, hadi bakayım beğeni yapıştırın. üç, iki, bir.
Evet.
Yapıştır babacığım. Bak gene, gene bana çarpmaya çalışıyor.
Hop.
Git oğlum şuradan.
Bak. Bak bir daha düzenbazlık yapma, arkana yapışırım ha.
<laughs>
Bak gelir böyle böyle vururum ha.
Ama sen ama sen hile yapmışsın abi. Senin araba niye bu kadar hızlı? Arkadaşlar gene beni kandırdı bu ya.
<laughs> Ben sana hala garajımı göstereceğim valla, hala bir boş vaktimiz olmadı. Ben sana bir gün garajımı göstereyim de öyle bir konuş ya.
Evet.
Bir de bu e, yavaş arabalarından birisi yani.
Tamam. Vallahi bunu yavaş mı diyorsun şimdi buna?
Va- Evet kanki bu yavaş ya. Bu ne, bu gidiyor mu bu şimdi?
Bakayım. Sen niye gelemedin daha? O kadar uzaktasın canım.
Ne bileyim oğlum, anlamadım ki. Bir de benim araba çok basık ya.
Oo.
Uy güzel uçtuk, güzel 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 güzel.
Oy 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 oy. Gel kanka, gel kanka, gel kanka.
Hop. Sen yetişemedim dedim. Bu arada arabaların hızları aynıymış.
Aa ciddi mi?
Evet. Hop geliyorum.
Hadi gel. Gel bekleyeyim de biraz yavaşlayayım gel.
Gelemiyorum. Yanladım yanlışlıkla.
Gel.
Şimdi B M W olunca böyle.
Kanka.
Yanlamaktan oynayamıyorsun efendim.
Silah yok mu oyunda?
Kanki ne bileyim, açtım da galiba oyunun kendisinde yok. Zor biraz galiba.
Hayda.
Vallahi. Devam et lan.
Yok yani. Tamam hadi.
Çakal.
Hadi. Bak arkadan bak. Bak seni bekledim. Sana insaniyetlik yaptım.
Tamam ben de önüne geçmiyorum şu anda bilerek.
Ama sen benim yaralanmamı istiyorsun. Yaptığın hareketler çok şey hareketler yani. Sakat hareketler.
Allah Allah.
Kardeş.
Kardeşim o zaman bekliyorsun orada. Ben bununla da viraja hızlı da giremiyorum ki, hemen araba kayıyor.
Ya kardeş. Evet senin araba çok kayıyor. Baktım da şöyle arkadan.
Hop, hop hadi bakayım.
Oo!
Güzel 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 güzel.
Oh! <laughs> Çok güzel uçuyoruz oğlum.
Bu arada bu oyunun kendi parkuru ha.
Mükemmel.
Ben açmadım bunu.
Allah Allah.
<laughs> Random verdi.
Çok güzel ama. Çok güzel ama.
Sen şimdi nane yemedin mi oğlum?
<laughs> Azıcık dokundum oğlum, bir şey yapmadım. <laughs>
Sen şimdi nane yemedin mi?
Evet gençler, şu anda e, birincilikle devam ediyorum.
He?
Bak nitroya bastı. Sende nitro var değil mi? Üçkağıtçı.
Ya nereye nitro var? Oyunda öyle bir şey mi var?
Helal. Beni busladın helal. <laughs> Oo.
Aynen aynen bak önüne bak bakayım kim geçiyor. Hop hadi bakayım, Allah'a ısmarladık kardeşim.
Vay vay vay. Üçkağıtçı vay vay vay.
Ya ya.
İnşallah düşersin. İnşallah düşersin.
İnşallah kardeşim.
<laughs> Düştü lan.
Allah kahretsin.
Oh.
Düştü vallahi billahi düştü. Helal be.
Sen de mi düştün?
Yo ben düşer miyim oğlum? <laughs>
Sen nasıl geçtin? Yalan söylüyorsun ki.
Birader vallahi aa bak ben gidiyorum. Gel.
Harbi mi?
Vallahi.
Oğlum benim araba buradan çıkmıyor.
Ee, şey yap yenile.
Heh, çıktı tamam, çıktı çıktı.
Oğlum bu ne lan, bu aynı parkura geri mi girdik biz?
Yok kanki.
Ha?
Böyle böyle iki üç tane var büyük bir ihtimal.
Değil. Ha. Of.
Çünkü oyunda kırk bir tane bu checkpoint'ten var.
Of kanka mükemmel yerdeyim ben şu anda. Görmen lazım abi, görmen lazım.
Oha, stadyumun üstünden uçuyoruz.
Abi çok iyi ya. Neredesin sen?
Ben, ben senden on beş saniye gerideyim şu an.
Tamam bekleyelim hadi, seni biraz bekleyeyim. Hadi.
Oo.
Hadi züğürt tesellisi.
Şöyle oğlum bu ne? Bu kamera açısı bir uzaklaşıp bir geliyor geri.
Evet evet, orada bayağı bir uzaklaşıyor kamera açısı.
Geldim bu arada, dibindeyim senin.
Niye göremedim ben seni?
Aha oğlum.
Ha şimdi gördüm. Arkadasın. Gel.
Hop evet. Şöyle bir içten de kullanayım.
Gel babacığım.
Bu arada bu arabama korna koymayı unutmuşum ben.
Gel babacığım. Hayda. Ben de basıyorum basıyorum.
Vallahi.
Ha yo var bende. Ben...
Kanki bende arabanın hayır stok stok hali var.
Sa tamam.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Sen denizi çok seviyordun. Allah vuramadık diye.
Ee, kendin gide. Allah cezanı versin senin.
Ne yaptın oğlum?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Niye vurdun oğlum?
Arkadan Hayır arkadan sen... Şuna bak, arabamı ne hale getirdi arkadaşlar ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Oğlum.
Oradan bu arada uçamayacaksın.
E, hızımızı kestin. Aa ben uçtum. Oğlum bu araba çok iyiymiş lan.
<laughs> Oğlum o araba nasıl öyle uçabiliyor?
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha yakınmışmış la.
Ya- yakınmışmış ne ya? <laughs> Araba mış mış mış.
Yakınmışmış. Miş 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 de muş muş muş.
Eyvah burayı uçamayabiliriz. <gasps> Bakıyorum.
Kanki oradan da ben uçarım işte.
Aa uçtum vallahi uçtum. Oğlum ne cam kaldı ne bir şey.
Oo. Bana bak bana bana ben nasıl geldim.
<laughs> Gördüm. Oğlum gene böyle parkur mu var burada?
Kedi gibi dört ayak üstüne düştüm. Evet. Bu arada orada seni trollemek isterdim de geri vazgeçtim.
Abiciğim.
O tam senin atlayacağın yerde önünde durabilirdim.
Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun lan?
Bana, <laughs> bana bak.
Allah senin cızıbını vermeye mi?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum gel geri gel.
Al işte ya. Ne geleceğim oğlum zaten boost var, arabanın son hızını veriyor burada.
Hadi bakayım. Haydi bakayım.
Hop.
Haydi bakayım.
Hadi bakın kardeşim.
Ama sen sen üç kağıt yaptın kanka.
Geçtim lan ben. Oğlum sen.
Sen üç kağıtçısın.
He üçgen aynen kardeşim, ben üçgen yaptım.
Sen hı, üç kağıtçısın. Vicdansızsın. Trollsün sen.
Aynen kardeşim, aynen kardeşim, aynen aynen.
Benim
Gelmiş orada tam zıplayacağımız yerin orada durmuş.
benim arabanın camları kırıldı.
Yani üçgen. Kanki bende cam yok ki.
Fil cam mı yok?
Evet.
Bende de yok oğlum, baksana kırdın sen sürekli dürtüklediğin için.
Ya bırak ya, aynen aynen aynen. Bir yazın bakalım kim daha çok tutukluyor.
Neredesin?
Kanki ben yarışı bitiriyorum.
Ama sen üç kağıt yaptın oğlum. Ben seni bekledim. Ben seni beklemeseydim çoktan bitirmiştim.
Ya he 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 he.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Üç kağıtçılık derler buna.
Ya he he he. Allah senin cezanı.
Hadi bakalım. Aa!
<laughs> Ben sana bakıyordum göremedim.
<laughs> Niye bekledin? <laughs> Oo!
Oha.
Oğlum sana bakıyordum, seni göremedim, yanımdan geçtin. Allah senin cezanı vermeye ya.
Ben de ben de diyorum bu adam ne yapıyor orada? Herhalde beni bekleyecek. Vay canım benim ya. Vay senin kendi canın.
Aha seksen level oldum lan.
İşte budur kardeş, winner winner chicken dinner yani. Hadi bakayım yeni yeni aç.
Hile yaptın. Şimdi bir dakika bir hemen diye parka geçelim.
Aç bakayım. Gelsin.
Enter'a bas.
Bastım babacığım.
O, tamam.
Vay be.
Bir daha enter'a bas.
Beleşe el verdi arkadaşlar, gördünüz mü?
Ya bırak hileci sahtekar ya.
Ya. Vallahi yazık sana be.
Şimdi yirmi saniye bekleyeceğiz burada.
Vallahi. Tamam. Buralar geç. Neyse. Geliyor. Geliyor. Yükleniyor.
Evet. Şimdi yarış tipimizi
Savaş olsun abi. Savaşlı olsun.
kanki vallahi onu ben yapamıyorum galiba.
He, gündüz yapsın.
Tamam, gündüz.
Haydi.
Ayarladım şu an bir şeyler ama.
Gönder gelsin kardeş.
Tamam. Arabanı seç.
Arabam benim.
Şimdi sen kaşınmıştın benim canım kardeşim.
Abi ben bunu alacağım. Ben bu ben seçtim arabamı birader.
Kesin gitti Zentorno aldı.
Ee, söylemeyeceğim.
Sen bilirsin kardeşim.
Ee, söylemeyeceğim. Seç bakalım.
Sen bilirsin. Ben kendime bin dolar paramı yatırdım. Ready to play dedim. Hadi bakalım başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Hadi sen de ver hazırı.
Verdim kardeş. Ben ben de bin dolar yatırayım.
Pek vermişe benzemiyorsun.
Hadi bakayım, seni mi kıracağım?
Yatır bakalım. Bu sefer kardeşim, bu sefer eğer oyunda tık tıkın varsa, tak tak varsa geçmiş olsun.
Haydi bakalım kanka, bu sefer seni beklemeyeceğim. Kusura bakma, basıp geçeceğim, tamam mı kardeş?
Tamam kardeşim, hiç sorun değil ya.
Haydi bakalım.
Senin canın sağ olsun.
Hadi bakalım, neredesin sen?
yetmiş elektrikli araba almış.
Olsun.
Al işte.
Elektrikli daha hızlı.
Allah'ın nupu.
Hmm, şimdi göreceğiz Nub'u.
Hop.
Sen neyle aldın? Benzinli mi mazotlu mu?
He?
<laughs> Evet, güzel güzel.
Kardeşim bu araba dizel. Çok yakar çok kaçar kardeşim.
Haydi bakayım. Haydi bakayım, sağ ol sağ ol sağ ol Seti.
Hop şabalak.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Hop hadi Allah'a emanet kardeşim.
Zentorno mu aldın sen?
Ha, evet.
Vay.
Tabii oğlum. Ama kardeşim bak burada uçağa bürünüyoruz.
Haydi bak. Oo!
Tabii oğlum. Allah.
Allahu Ekber. Ben niye? Lan yukarı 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 yukarı. Allah kahretsin. Tüh, iyi checkpoint aldım. Oğlum bu ne ya?
Sen benim önüme nasıl geçtin?
Allah'ım ya. Ben nereye gittim? Checkpoint gitti. Ne olacak şimdi?
Kanki F'ye bas. Checkpoint, eski checkpoint'in oraya git. Oğlum bu niye uçaklı bir yer oldu böyle?
Ya niye uçaklı oldu ya? Hakikaten dur bakayım. Baştan başladı. Tamam.
Ben bu arada map'i hiç bilmiyorum kanki.
E ben de bilmiyorum.
Bunlar oyunun kendi map'leri.
Oğlum bu ne ya? Uçak nereye gitti ya?
Neyse Allah'tan ben uçak sürmeyi biliyorum da.
Ben de biliyorum da. Bir anda böyle uçak gelince.
Pek bilmiyorum kardeşim.
<laughs> Baksana oğlum.
Ee, ya işte ben seni beklemeyeceğim.
Ters düz gidiyorum.
Oyun başlasın beklemeyeceğim.
Oğlum sen beklemiyorsun ki.
Ben de seni beklemiyorum.
Üçkağıtçısın sen. Sen üçkağıtçısın.
Beklemeyeceğim oğlum. Videonun başında dedin ki kardeşim beklemiyorum falan filan Inter Milan.
Hadi bakayım. Neredesin sen şimdi?
Oo ben gideli çok. Oğlum sen hala uçakta mısın?
E, ne yapalım oğlum? Uçaktayız. Ne, ne olacak? Şuna bak.
Arkadaşım böyle bir noobluk olabilir mi? Bir herkes bir noob kaya yazabilir mi chat'e, bir yorumlara?
Allah. Ya ama sen üç kağıt yaptın oğlum. Sen üç kağıt yaptın. Sen daha önceden oynamışsın bu parkurları.
Kardeşim.
Ondan sonra yok uçak varmış.
Ben yeni açtım oğlum.
Benim hiç uçaktan haberim bile yok.
Daha yeni geldi.
Neyse.
Benim de yoktu oğlum.
Oğlum bu elektrikli <laughs> arabayı niye aldırttın bana ya? Yok muydu başka araba?
<laughs> Oğlum ne bileyim. O araba gidiyor gidiyor yüze gelince kilitleniyor.
Niye bu kadar yavaş bu? E abi çok yavaş bu araba ya.
Evet.
Neyse ama güzel gidiyor. Neredesin sen?
Allah kahretsin bir bak sol altta.
<laughs> Düştün mü?
<laughs> Patladım kanki direkt.
Patladın mı?
Hı hı.
Abi oğlum benim araba parça pinçik oldu.
Hop. Hadi gel bekliyorum.
Evet.
Abo bir de iki parkur bu. İki kere.
İki mi? İki defa mı aynı şeyleri oynayacağız?
Vallahi yandık yine yandık. Bir de benim arabayı burada ben zapt edemiyorum ha.
Allah! Ben ben de abi bu yuvarlak solucan delikleri, ha gördüm seni. Devam et, devam et.
Evet. Devam edemiyorum ki işte oğlum. on kere takla attım aynı yerde.
Çok zor oğlum burası ya.
Evet.
Neyse şu arabanın haline bak.
<laughs>
Araba yamulmuş. Abi hiç motor sesi yok. Bu da çok kötü bir şey ya.
Evet. Bende vutu tu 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 var.
Allah'ım ya. Burada ne? Tekne mi olacağız? Burada galiba tekne olacağız. Evet.
Tekne olmayacaksın. Tekne mi oldun?
Vallahi tekne oluyoruz. Gel bot oluyoruz.
Bot olmuyor kanki şeydir. Oha tekne olduk lan harbiden. Hadi Allah'a emanet kardeşim.
Tekne işte kanka.
Ben ne güzel geçtim lan seni.
Oğlum sen nasıl öyle atladın? Bu, bu niye gitmiyor oğlum bu tekne?
<laughs> Vallahi oğlum bu ne yavaşlık. Kanki gerçekte de şöyle bir tekne kiralasan da bir takılsak ya.
Abi evet ya, bir gün tekne kiralayalım olur. Nerede takılacağız?
Ankara'da.
Ankara'da nerede yüzeceğiz oğlum? Göl var burada Ankara'da. Bizim denize gitmemiz lazım.
<laughs>
Denize, denize. Deniz lazım bize.
Deniz mi lazım? Deniz de buluruz be Ankara'da.
Evet. Abi Antalya'da yaşamak vardı ya. Antalya güzel.
Var ya Antalya'da yaşasaydık.
Antalya hoştur.
Üf.
Antalya hoştur, güzeldir. Ema banana.
Evet.
Biliyorsun onu.
Ah bir de gidecek bugün bu tur.
<laughs> Oğlum bu Oğlum bu ne zaman hakikaten gitmiyor lan bu.
Şey tur demiştim. Gemi.
Çok yavaş, çok yavaş.
Evet.
Oh.
Evet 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 evet.
Şu Allah, en en uyuz olduğum şey.
Aa uçak oluyoruz gene. Yürüyen uçak.
En uyuz olduğum şey.
Hop hop.
Oh jet.
Gene aynı jetten verdi.
Güzel abi, güzel. Jet iyidir. Jet candır. Evet.
Jetcandır kim oğlum?
Jet candır diyorum.
Yeni bir televizyon ünlümüsü mü?
İyidir. İyidir jet. Jet kullanmak.
Oh biz seninle yan, yollarımızı da ayırdık. Ha buraya mı döndün geri?
Yok arkandayım kardeş. Kardeş arkandayım kardeş.
Ağaçlar nasıl çıtırdar bilir misin yeğen?
Bilir misin kardeş? Kardeş ayva.
Hop şuradan bir geçeyim.
Ha?
Hop. Ben şu uçağı yani gerçek hayatta da uçağım olduğu için falan filan diyormuşum.
Kağıtta uçağın var değil mi senin gerçek hayatta?
Kanki kağıttan yok ya.
Kağıttan.
Kartondan var.
Ay nereye gittim ben? Allah kahretsin.
Hadi Allah'ım kardeşim.
Aman Allah'ım ya Rabbim ya.
Sen ne yaptın oğlum? Yukarı çıkmış gaza gelmiş patladı.
Ya. <laughs> Lan parmağım tuş takıldı, yemin ederim yukarıya bastı gitti ya.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz ya.
Parmağım tuş takıldı bakın. Güzel Türkçemizin güzel insanı.
Pardon. <laughs> Oğlum tuş takıldı, tuş tuş.
<laughs> Abo.
Abi bu nedir, yapma gözünü seveyim ya.
Tamam.
Tüh, gittik uçağı patlattık şaka gibi.
Oğlum bu arada bu F on altıyı G T A'nın online'ında çalmak çok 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 zor.
Ay. Abi son checkpoint alamadım ya.
Hop.
Evet aldım şimdi.
Vallahi kanki ben şu an o kadar cebelleşiyorum ki konuşamıyorum bile.
Oğlum çok zor bu jeti kullanmak ya.
Evet bir de bu iki tur. Neyse ben önden bitireyim de bari sen bir D N F'n ol.
Ama yo, iki tur, tek turda bitiren kazansın kardeş.
E, bitirdim.
Tamam mı? Bitti mi? Ya devam et o zaman oğlum, devam et.
He.
Tamam yok devam et. Ya he, yer mi Anadolu çocuğu?
<laughs> Bak ikinci tura geçtim ben.
Bak. Ya.
Vallahi.
Geç sen geç. Oğlum geç geç, geliyorum ben de.
Hatta ben yarışı bitireyim mi direkt?
Nasıl bitireceksin?
Bitirebiliyorsam. Hızlı hızlı gideyim.
Bitir hadi bakayım.
Senin bir D N F yapalım. Sen de gel ama yani.
Bekle geliyorum lan. Neredesin?
Kanki ben işte... Neredesin sen? Aha bak buradayım. Gördün mü?
Ne yaptın? Uçağı indirsin, indirmedin mi?
Yo- Oğlum biz uçağı bıraktım. İkinci turun uçağına başladık. Hani daha yeni senin uçak kullanamadığın yer vardı ya.
He?
İlk başlardaki. Ta oraya geldim ben.
Nasıl lan? Bırak Allah'ın sen. İkinci şeye mi geçtin?
Kanki ikinci tura geçtik oğlum. Orası zaten bak sen de geçtin ikinci tura.
Oha. Ben de diyorum bu adam daha uçaktan inmemiş. Uçakla gelecek de gidecek de. Vay arkadaş.
Baba işte nasıl ümitler var işte.
Ama umutlarımız vardı. Hayallerimiz vardı. Ama ben çok kaza yaptım birader ya.
Kanka bir. Ee, kardeşim öyle işte uçak kullanması, ben öldüm.
Öldüm mü?
<laughs>
Belki bir umut gelirim kardeş yanına.
Çok zor kardeşim.
Kardeş.
Aramızda bir şey...
Kardeş.
Yani seninle şöyle söyleyeyim, oyundan gördüğüm kadarıyla seninle diğer checkpoint'imizin arasında kırk saniye var.
Heh.
Yani ben kırk saniye hiçbir şey yapmazsam sen yanıma geliyor.
Hadi canım.
Valla.
Vay, vay canına.
Tabii şu an otuza falan düşmüştü.
Vay canına.
Bayağı kaza yaptım çünkü.
<laughs> Neyse devam et, devam et. Devam et.
Oğlum bir de bak bunlarla ben ayarlayamıyorum ya. Bazen böyle deli oluyorum. Abicim bir parkur açıyorum. Adam geliyor altmış iki şey koyuyor, kendisi iki tur yapıyor. Lan ben niye yapamıyorum?
Evet, para bastık kanka sonuçta.
Belki, belki işim var.
Ama sen evet ya.
Sen de bin dolar bastın değil mi?
Ben de bin dolar bastım. Kaybetmemem lazım.
Oh enayi keşkülü bin doları temiz.
Ya, verir miyim oğlum sana bin doları ben? Alçak. Geliyorum.
Allah Allah vermesin öyle mi?
Sen neredesin?
Tamam kardeşim şimdi birazdan ekranında böyle yazacak ki D N F.
<laughs> Sen neredesin kardeş?
Hadi bakayım. Şu an sana öyle bir kin besledim ki ben bayağı senden deli gibi uzaktayım gözüküyor.
Sen zaten kıskançsın, hep beni kıskanıyorsun. Tabii ki kim besleyeceksin?
Seni kıskanırım. Ya gitmiş kendisine gitmiş B M W beş yirmi dizel almış konuşuyor. Lan arabam yok arabam.
Neredesin sen? Nerede araban? Nasıl yok?
Arabam yok. Açlıktan ağzım kokuyor.
Gerçek hayatta mı diyorsun?
Evet.
Oğlum benim B M W'm mi var? Toyota'mız var bir tane ya.
Ya oğlum bırak, o Toyota da Toyota değil, araba gibi konuşuyor bir de ya.
Dandirik Toyota'mız var. Oğlum biz zengin miyiz senin gibi? Senin ya yeme bizi.
Kardeşim üç trilyonluk evde oturuyor.
Senin şimdi arkadaşlar bunun tarlaları var.
<laughs>
Ee, ondan sonra köyde bağları bahçeleri var.
Benim.
Tabii canım.
Ulan köydeki bağdaki bahçeler dedemin üstüne, ne yapayım ben köydeki tarlamı bahçemi ya.
Ya bırak yeme beni ya. Dedeme de geçeceğim bu işi hacı.
Allah Allah. Senin direkt evin var üç trilyona.
Dedenin malı, dedenin malı senin malın yani. Bu da tam şey arkadaşlar.
Ne alaka kardeşim, dedem beni sevmiyor ki.
Niye sevmiyor? En, en sevdiği torunu sensin.
Ne bileyim oğlum.
Ben öyle biliyorum.
<laughs> Ben de öyle biliyorum.
En sevdiği. Neredesin sen şu anda? Bırak şimdi bu muhabbetleri.
Kanki biz teknedeyim ben.
Teknede misin?
Gemi aldım, gemi, evet.
Ben de teknedeyim. Geçtin mi sen?
Ben şu an gemiyi bırakıp uçağa geçeceğim kardeşim benim.
Hadi canım, o derece gittin mi lan?
Eyvallah.
Vallahi billahi helal olsun sana.
Vallahi billahi geçmişimdir ya.
Vay seni hırbo vay. Sana olacak seni. Demek geçtin ha.
Ben Van'dan gelmişim ağam. Gel sana bal vereyim.
<laughs> Ne balı oğlum ya?
<laughs>
Van mı? Aa bak Van balı meşhurdur ha.
Van'ın balı güzeldir kardeşim.
Ya kardeş bu ülkede de herkesin herkes benim balım güzel diyor. Ne bileyim Karadeniz'de bal var diyorlar. Doğu'da bal var diyorlar.
Karadeniz'de bal mı var oğlum?
Yok mu?
Karadeniz'de arılar nasıl yaşıyor ki oğlum?
Anzer, Anzer balı diye bir şey var. Sen, oğlum sen nerede yaşıyorsun ya? Ne kadar cahil bir adamsın. Karadeniz, Karadeniz'in balı çok güzeldir.
Ben ne bileyim oğlum.
Çok meşhurdur tabi.
Allah Allah.
Anzer balı var meşhur.
Bilmiyorum, ilk defa duydum.
Tabi. Adamlar Türkiye'yi satmıyor oğlum.
Bilmiyorum valla.
Yabancı ülkelere satıyorlar. Pahalı. Ya.
<laughs> Evet kardeşim, balın vardır ama Türkler yiyemiyordur.
Hmm, aynen.
Ondan bilmiyorum oğlum demek ki.
Eskiden, eskiden bal çoktu biliyor musun? Neydi? beş kavanoz yüz liraydı. Şimdi aa, ara ki o beğenmediğiniz Flash T V ballarını bulamıyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Ama kanki onlar da şimdi bal değildi oğlum. Adamlar yanında telefon telefon ediyor diyordur yüz liraya.
Değil mi? Ne güzel bal ya. Her şey var içinde. Yok yok.
Vallahi ya.
Vallahi.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an uçağa kaza yaptığım an yanımdasın.
Hadi canım.
Vallahi çok yaklaştın. Nasıl ile bastın sen kendine?
Na- nasıl? Ben seni niye göremiyorum peki?
Kardeşim göremezsin ki sen ya. O kadar noobsun ki yani. Gözünün önünde göremezsin.
Ha tabii. Sen önceden oyna oyna parkları ey ben bilmiyordum de.
<laughs>
Ondan sonra.
E kardeş hep Roblox'ta sen oynuyordun. Bir kere de G T A'da biz oynayak. Ben bu oyuna kaç bin saatimi vermişim.
Ay. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Para kasmak için. Kardeşim şimdi geri sayım başlıyor. Bir D N F ol da bir para alama da bir göreyim seni.
Ama bekle de geleyim mi?
Hop şöyle kardeşim.
Son anda, son anda dürüstçe alnının teriyle kazan oğlum parayı.
Ha?
Neredesin sen?
Alnımın teriyle kazandım oğlum zaten.
Şu şeyler ne lan? Ha.
He?
Nerede, neredesin?
Az ilerideyim ya. Gelirsin gelirsin. Az ileri gel.
Ay alçak var. Birinci oldu arkadaşlar. Alçak.
Evet. on altı saniye içerisinde bu arada yarışı bitiremezsen kaybediyor.
Ama aman be.
Ha, iyi bitirdin. on, dokuz, sekiz.
Neyse.
Helal lan.
Helal be.
Oğlum şu yarış bile on dakika sürdü. Neyse kanki yeter bu kadar ya.
Evet, yeter. Hadi bakayım. Görüşürüz. Bay bay.